Merhaba arkadaşlar, oyun istilacılarından ben Berkay.
Ben Mustafa.
Bu da Talha, konuğumuz. Şu rengarenk olan şahıs. Talha.
Selamun aleyküm.
Dayamasan Ogi, Mustafa.
Merhaba.
Mustafa, e, kanalda kimler olacak? Biraz onlardan bahset. Sen.
Ee, Ahmet Mert olacak arkadaşlar. Sonra Furkan arkadaşımız olacak. Berkay ve ben olacağız.
E, Furkan Furkan daha çok LoL videoları çekecek.
Hala şu an konuk ar.
LoL. İşte League of Legends mi nasıl deniyor tam bilmiyorum. Oyunu çok bilmediğim için. Ve hayvan gibi kasıyor video çekerken, ona ayar oldum.
Kanka Aflax var ne ne şey ne şey neyse artık ona gidiyoruz.
Mobil oyun Mobil oyunlar da gelecek arkadaşlar. Örneğin Five Nights at Freddy's gelebilir korku oyunu olarak. Belki Outlast gelebilir, söz vermeyeyim de.
Evet.
Ben ben şu bahçedekileri alıyorum.
<laughs> Bir tane adam gidiyor ya bizim ortaya.
Tamam.
Hatta bir üç adam. Ben üste çıkıyorum.
Bu Allah elim. E, tamam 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 tamam. Tamam.
Oğlum ne oluyor? Lag oluyor ya.
Tamam.
Ay ağzına sıçayım, hiçbir şey çıkmadı ya.
Bana da.
Allah Allah da şey çıktı kaçtı ya.
İbne gidiyor.
E, deri. Ha, zincirmiş lan o al.
Olsun kanka.
Tam zincirmiş.
Hayırlısı be gülüm.
Tamam ama yine altın pantolon, demir kask.
Şunları öldüreceğiz, tamam mı?
Zincir kask isteyen var mı?
Yürüyün gidin lan. İbne.
Zincir kask.
Ben.
Tamam. Zaten V I P hack de adam. V I P'ler hack mi oluyor bunda? Bilmiyorum ki.
Hayır.
Talha bana öyle dememiş miydi?
Bazıları.
Ha, bazılarıymış.
Abomos ver.
Tamam. Gel yukarıda vereyim. <laughs> Yukarıda vereyim.
Tamam. Oo, severim. Gel.
Ha, ba- bekle bir saniye.
Hadi bakalım yavrum.
Al gülüm.
Uuu yeah.
Domalmaya da başlamış.
<clears throat>
İmamım oğlum ben. Elif abla sessiz. Hadi devam.
Alın beyler kılıçlarınızı alın.
Aa, taş kılıç, taş kılıç. Dur bekle, bende iki tane var, atıyorum bir tanesini.
Ben al, ben al verin, ben al.
Bena veriyoruz, al buyur.
Hadi beyler aşağı gidiyoruz.
Başlıyor gençler.
Adam keselim.
Dur lan, benim taş kılıca ne oldu? Ha burada.
Ben aldım.
Hay tam buradaymış lan, nereye sen?
Hadi, hadi abi gelin.
Tamam bekle. Kaşınıyor her yerim videodayken nedense.
Abi bitlenmişsin işte, ben sana banyo et dedim.
Mal mısın? Şurada bizim yere gidek.
Aa, pompalar, pompalar.
Bok çıktı beyler.
Bok da çıkabilir.
Senin gibi bir adamla oynuyorsan bok çıkmasın oğlum.
Allah düştüm lan yanlışlıkla.
Abi karşıda demir, full demir olan adam.
Aynen gördüm beyler, durun, neredesiniz, beni koruyun.
Ben arkasından girmeye gidiyorum.
Musti neredesin?
Girmeye git. Ne?
Neredesin? Ne?
İnşallah öyle.
Sese bak ne? Dur bekleyin, ben chest şu chest'i alayım.
Gerçekten.
Ama anam.
Lan!
Bir sikiyor.
Yukarıdan adam okluyor, kaç.
Beni mi?
Ha seni seni.
Abi siz neredesiniz? Ha gördüm Talha. Bekle dur. Geleceğim buraya.
Yardım edin, beni kurtartın.
Gördüm seni. Ogi dur. Ogi Ogi Ogi.
Oo.
Ogi ha gel.
Beyler siz ateş edin, ben çaktırmadan yukarı çıkıyorum.
Oo okluyor okluyor.
Ya oğlum bu ok atıyor ya.
Nereden okluyor? Kim okluyor? Oo şurada.
Yukarıdan adam okuyor.
Gel Musti oraya çıkak hadi.
Abi siz gelmeyin, siz saklanın, ben eğilerek yukarı çıkıyorum, alacağım şimdi.
Okey.
Musti okun yok mu senin?
Var.
Anam ah, aşağı attı ya.
Ha, Talha öldü.
Ölmedim Allah.
Mal. Öldün mü?
Ha ölmemiş.
Ölmedim ölmedim.
Hay hadi hep, bera- hep beraber gidelim.
Ha.
Abi oraya çıkarsak o adam bizi alır.
Ben yardım
Yukarıdan da okluyorlar.
O kaç kaç kişiler?
Allah. Abi çıkma Berkay, oraya gitme Berkay.
Tamam.
Abi alacaklar bizi.
geliyorum.
Kaçalım buradan ya.
Kaçalım.
Aynen kaçalım gel ya. Ne ne alması? Öleceğim sonra.
Beyler sizde ok yokmuş.
Var.
Yukarıdakini oklayın.
O gelmiyor, girmiyor Allah'ım ya.
Abi adam nerede?
Abi şu mavi şeyden iniyor. Baksana iniyor mavi yerden.
Ha gördüm de nasıl vuracağım oğlum, gözükmüyor ki adam, vuramam. Çok zor.
Ya neyse sallayın gelin.
Abi bak buradan iz. O orada orada.
Abi vurun vurun vurun, orada orada.
Aa vurdum zannettim. Uuu sıyırdı. Oo vurdum vurdum.
Abi ben...
Vurdum. Ama o da beni vurdu, çok fena canım gitti benim.
Adam var.
Benim çok fena canım gitti beyler.
Öldüm, öleceğim, öldüm. Lanet olsun.
Lanet olsun bu hayat.
Gülme.
<laughs>
Abi adam gitti zaten, aldım adamı.
Allah'ım ya.
Lanet olsun bu hayat.
Gidelim Berkay.
Ya Allah bana nasıl
Gövde var mı lan?
Şurada da adam var, bizi vuran adam.
kim beddua okudu?
Oo kimse. Gördüm.
Ben ya yanındayım şu an hala ama ölü olarak.
İzliyorsun değil mi bizi?
Evet. Yaşayan ölü.
Sen kanalda neler olacak onlardan bahsedebilirsin şu an.
Ne bahsedeyim işte oyun serileri gelecek böyle vloglar falan. E, meydan okuyorum.
Ha challenge'lar.
Onlar gelecek.
Onlar da
Aynen.
güzel olur. Challenge'larımız çok güzel olacak.
İlk canım ya.
İnş canım. Tala ya tamam. Abi kaşınıp kaşınıp duruyorum ya. Videoda stres yapıyor. Tek başıma oldum ben hep stres yapıyorum. Aa adam var. Abi kulaklık düştü. Heh tamam.
Yardır Talha yardır lan.
Abi ya.
Hack mi?
Hep bir dakikada duruyormuş gibi gözüküyor bana adam ya.
Daha demin bana da öyle oldu.
Aa bak dur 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 vur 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 yardır adamsın lan.
Bana da öyle oldu. Öyle o.
Adamda demir bot var şurada ileride.
Dur bir saniye.
Tamam.
Ha, o tamam.
Abi kaç kaç, adam kapışıyor.
Güzel gidiyoruz. Bak adamları ben söyleyeceğim size geliyorum.
Dur Talha beni bir koru. Beni bir saniye bir koru.
Ya.
Şu an adam yok.
Allah.
Öleceğim ben.
O Talha gel onu alalım.
Tam devam. Adam geldi adam geldi. Şşt, Talha gel. Şurada.
Berkay. Dikkat et Berkay.
Abi ok attım olmadı.
Kaç Berkay.
Abi benim canım azaldı.
Alıyorum kanka.
Tamam hadi.
Abi canım çok az.
Ok atın.
Abi kasmaktan oynayamıyoruz ki.
Hadi abi onun canı az.
Hadi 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 az kaldı. Şaplak at Berkay'a.
Musti ay tamam.
Abi adam nereye kayboldu?
Uçtu.
Abi benim videoda kasmasa daha iyi oynayacağım da kasıyor ya. Çok fena kasıyor. on iki F P S.
Ya ben gördük seni.
on iki F.
Video çek. Ne?
Musti on iki F P S'de oyna bakalım. Acayip kasıyor.
Oynarım. Hı. Dur adam yok kanka, sakin ol.
İnşallah. Oo, bu nasıl adam yok? Oo, ta Oha Talha iki kişiler.
Aha. Kaçın kaçın lan kaçın lan.
Yardır.
Abi, abi ben ikisinin arasında kaldım.
Talha kaç, ben kaçıyorum.
Aa, kaç. Geri zekalı sen.
Abi!
Öldüm.
Mal.
Öldü mü salak?
Geri zekalı.
Öldün mü?
Berkay sen tek başına dayanırsın kanka, neredesin lan?
Bir de şampiyon olurum var ya.
Ya bok.
Rüyanda mı?
Bokun nasıl bir şey?
Hani boh da çıkabilir.
Bakayım. Ezik sen bir yere saklanma önce. İlk gelen ben oldum, çok üzülüyorum.
Abi öleceğim bence.
Bir saniye.
Aşk acısı gibi.
Bence yeniden çekelim.
Hayır. Şu an iyi valla.
Yanarım.
Ben bir de kasarak oynayamam. Çok fena kasıyor.
Tavukları pişirmişim.
Rezil oldu.
Kim?
Ne oldu lan? Adam gibi dövüştük. Sen karı gibi kaçtın sadece.
Hızlı git lan.
Sen kaçtın. Biz onurumuzla dövüştük.
Bir bok çıkmıyor ki chest'ten.
Sen kaçaksın. Görüyor musun lan beni? Göremiyorum.
Musti ne yapıyor şu an bana?
Dövüyorum.
Ah ah götün çok seksi.
Şuradan çıkar. <laughs> Ya. Sapık. Gay.
Oh yeah.
Allah adam çıktı.
Ah alırsın o bir de V I P.
Tamam yan. <laughs>
O zaten hackti oğlum. Geçen tur yine biz üçümüzü birlikte kesen adam.
Kanka.
Ay canım.
Hack'in babası sanırım bu.
Bu video girmez.
Bu yine video olmadı bence. <laughs>
Oğlum cenabet miyiz ya?
Bence oldu.
Biraz cenabet var.
Bence oldu. Bugünlük videomuzdan bu kadar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Takipte